Karaciğer hücresinin içi doluyor. Onlar hücreyi patlatacak kadar oraya sığmıyorlarsa A L T diye bir tane karaciğer testin kafayı çıkarıyor. Karaciğerin en büyük işlerinden biri mesela proteindeki amonyağı ayrıştırmak. Mahallenin tombiş çocuğu olsaydık bizim on beşli yaşlarımızın yediklerimizle miktar fazlası olarak yemişliğimiz bizi tosuncuk görünüşlü yapardı ama karaciğerimiz yağlı olmazdı. Karaciğer yağlanmasının sebebi alkolün karesi değil.
Toksinler, alkolik toksinler.
Evet. Evet. Karaciğeri kurtarmanın yolu ona ne vereyim, ne yese mutlu olur, enginar mı vereyim ben buna? Google öyle yazıyor. Fena fikir değil. Sen önce onu bir rahat bırakacaksın. Ne kadar karaciğer derdin varsa o kadar akşam yemeği yememen lazım. Bir şeyi düzeltmek istiyorsan o düzeltmelerin ön koşulu bir ara, boşluk, teneffüs yaptırmaktır.